At yarışı nokta com idman pistini sunar.
Adana'da dokuz koşulu programda birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan başlayacak. Bir numaralı Buçeron görüntüye geliyor. Mehmet Aygün'le çalıştı. sekiz yüzü elli iki, son dört yüzü ise yirmi beş nokta yedi yaptı. iki numaralı Leroy Dans görüntüye gelen isim sekiz yüzü elli nokta dört, son dört yüzü ise yirmi beş nokta üç yaptı. Zeki Özyiğit'le çalıştı. üç numaralı Doğan Mahmut iç pistte sprinti dört yüz metre Musa Demir'le yirmi beş nokta üç yaptı. dört numaralı Wiggles Wind altı yüzü otuz sekiz nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi beş nokta altı yaptı. Mustafa Polat'la çalıştı. beş numaralı Stella Girl sekiz yüzü elli bir nokta dört, son dört yüzü ise yirmi beş nokta sekiz yaptı. Halil Parıldar'la çalıştı. altı numaralı Güstay binini bir sıfır dört nokta altı, son dört yüzü ise yirmi beş nokta beş yaptı. Musa Demir'le çalıştı. yedi numaralı South Warrior iç pistte görüntüye geliyor. Ümit Polat'la altı yüzü kırk bir, son dört yüzü ise yirmi yedi yaptı. sekiz numaralı Elinza arkada olan isim, önde ise Çaykaralım vardı. sekiz yüzü elli bir nokta dört, son dört yüzü ise yirmi altı nokta sekiz yaptı. dokuz numaralı Miss Cordelia Mehmet Kıyak'la çalıştı. altı yüzü otuz dokuz, son dört yüzü yirmi beş nokta beş yaptı. Ankara'da çalıştı. on numaralı Candino sekiz yüzü elli nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi dört nokta altı yaptı bu isim. on bir numaralı End of Vanessa iç pistte çalıştı. Sprintinde dört yüzü yirmi beş nokta altı yaptı.
bir numaralı Escape Pet sprinti Elazığ'da görüntüye geliyor. dört yüzü yirmi altı nokta beş ile geçti. iki numaralı Golden Stormy içteki isimdi. Dışta ise Can Aylara vardı. sekiz yüzü elli bir nokta dört, son dört yüzü ise yirmi beş nokta altı yaptı. üç numaralı Mahi Mahi Ahmet Dost'la çalıştı Ankara'da altı yüzü otuz sekiz nokta beş, son dört yüzü ise yirmi beş nokta iki yaptı. dört numaralı Rio de Glory Şanlıurfa'da çalıştı. Öndeki isimdi. altı yüzü otuz dokuz nokta beş, son dört yüzü ise yirmi altı nokta bir yaptı. beş numaralı Can Aylara dıştaki isimdi. İçte ise Golden Stormy vardı. sekiz yüzü elli bir nokta dört, son dört yüzü ise yirmi beş nokta altı yaptı. altı numaralı Good Falls görüntüdeki isim altı yüzü otuz altı nokta altı, son dört yüzü ise yirmi üç nokta sekiz yaptı. Erkan Tunç'la çalıştı. yedi numaralı Milyoner Blues görüntüye geliyor. Özgür Ordu'yla çalıştı. altı yüzü otuz sekiz nokta beş, son dört yüzü ise yirmi beş nokta iki yaptı. bir numaralı King Fury iç pistte çalıştı. Görüntüye geliyor. Musa Demir'le altı yüzü otuz dokuz nokta beş, son dört yüzü ise yirmi beş oldu. iki numaralı Tayyar Ali görüntüye geliyor. İçteki isimdi. Dışta ise Oflaz Bey'i vardı. sekiz yüzü elli iki nokta yedi, son dört yüzü yirmi beş nokta üç ile geçti. üç numaralı Destreza görüntüye gelen isim sprinti dört yüz metre yirmi dört nokta beş yaptı. dört numaralı Masal Mina Kenteri görüntüde Halil Parıldar'la Kenter'ini tamamladı. yedi numaralı Yıldırım Hanım sekiz yüzü elli nokta altı, son dört yüzü yirmi dört yaptı. Zeki Özyiğit'le çalıştı.
bir numaralı Selda Hanım Harun Kılıçarslan'la çalıştı. Ankara'da sekiz yüzü elli sekiz nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi dokuz yaptı. iki numaralı Altın Üzüm Ankara'da çalıştı Hüseyin Şimşek'le altı yüzü kırk dört nokta beş, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta sekiz yaptı. üç numaralı Işık Gece Sergen Turan'la çalıştı. Ankara'da altı yüzü kırk üç nokta iki, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta yedi ile geçti. dört numaralı Zerefşan Ümit Polat'la görüntüde altı yüzü kırk üç, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta altı yaptı. beş numaralı Karacabey Şahı binini bir on iki, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta beş yaptı. Ankara'da çalıştı Mehmet Nuri Sunkar'la. yedi numaralı Dadi dıştaki isim altı yüz kırk bir nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta sekiz ile geçti. sekiz numaralı Büyük Kahraman sekiz yüz elli altı, son dört yüzü ise yirmi yedi yaptı. Şehmuz Gezginci ile çalıştı Ankara'da. dokuz numaralı Rıza Bey sekiz yüz elli altı nokta üç, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta dört yaptı. Mehmet Akgöz'le görüntüye geliyor. on numaralı Oğlum Giray iç pistte çalıştı. sekiz yüz elli beş, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta altı yaptı. Musa Demir de görüntüye geliyor. on bir numaralı Baş At görüntüye gelen isim altı yüz kırk iki, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta sekiz yaptı. Halil Parıldar'la çalıştı. bir numaralı King Malkoç iç pistte çalıştı. sekiz yüz elli dört, son dört yüzü ise yirmi altı nokta iki yaptı. Halil Parıldar'la çalıştı. iki numaralı Şimendifer Şanlıurfa'da Kenter yaptı Sami Kaplan'la.
üç numaralı Full Moon görüntüye gelen isim binini bir sıfır beş nokta beş, son sekiz yüzü elli bir nokta beş, son dört yüzü ise yirmi altı nokta iki yaptı. Ankara'da çalıştı. dört numaralı Trainer Father görüntüde, dıştaki isimde sekiz yüzü elli nokta beş, son dört yüzü ise yirmi beş nokta beş yaptı. beş numaralı Bibula altı yüzü otuz altı nokta dokuz, son dört yüzü ise yirmi dört nokta beş yaptı. Cem Koçak'la çalıştı. altı numaralı Çağan'ım binini bir sıfır üç nokta iki, son dört yüzü ise yirmi beş yaptı. Ali Emre Tülek'le çalıştı. yedi numaralı King of Carthage sekiz yüzü elli bir, son dört yüzü yirmi beş nokta sekiz yaptı bu isim. sekiz numaralı Tümer Bey içteki isim, dışta ise Trainer Father vardı. sekiz yüzü elli nokta beş, son dört yüzü ise yirmi beş nokta beş yaptı. dokuz numaralı Mozart görüntüye geliyor. Binini bir sıfır dört nokta iki, son dört yüzü ise yirmi beş nokta üç yaptı. Halil İbrahim Yıldırım'la çalıştı. bir numaralı Blende Rende altı yüzü otuz yedi nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi beş nokta iki yaptı. Halil Parıldar'la çalıştı. iki numaralı Giyotin sekiz yüzü elli nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi dört nokta dört yaptı. Ankara'da çalıştı Harun Çanakçı'yla. üç numaralı Karavetar sprinti dört yüz metre Burak İlvan'la dört yüzü yirmi dört yaptı. dört numaralı Karasambaç altı yüzü otuz sekiz nokta beş, son dört yüzü yirmi beş nokta beş oldu. Hüseyin Tekin'le çalıştı. beş numaralı Yavinger görüntüye geliyor. altı yüz otuz altı nokta iki, son dört yüzü ise yirmi üç nokta iki yaptı. Ankara'da Onur Bolat'la çalıştı. altı numaralı mister Cengiz Adana'da kenter yaptı Zeki Özyiğit'le.
bir numaralı Tumbul Enes sprinti dört yüz metre yirmi dokuz nokta altı yaptı. iki numaralı Baba Deniz altı yüz kırk üç nokta sekiz, son dört yüzü yirmi dokuz yaptı. İsmail Katı ile çalıştı. altı numaralı Turalı dıştaki isim, içte ise Kumcu Ağam vardı. altı yüz kırk bir nokta altı, son dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz yaptı. yedi numaralı Yedi Kardeşler altı yüz kırk iki nokta altı, son dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz yaptı. Musa Demir'le çalıştı. sekiz numaralı Semram sekiz yüzü elli dokuz nokta beş, son dört yüzü otuz nokta iki oldu. on bir numaralı Kumcu Ağam görüntüye geliyor. İçteki isim, dışta ise Turalı vardı. altı yüz kırk bir nokta altı, son dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz yaptı. bir numaralı Bullman binini bir sıfır üç, son dört yüzü ise yirmi dört nokta beş yaptı. İçteki isim, dışta ise Dragon Force bulunuyor. iki numaralı Hard Attack sekiz yüz elli üç nokta dört, son dört yüz yirmi yedi yaptı. Çetin Taş'la çalıştı. üç numaralı King Ege altı yüz otuz yedi nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi beş nokta dört yaptı. Öndeki isimde. dört numaralı Power of Hakim sekiz yüz elli nokta iki, son dört yüzü ise yirmi beş nokta iki yaptı. Hüseyin Tekin'le çalıştı. beş numaralı Exosm altı yüz otuz altı, son dört yüzü ise yirmi üç nokta dokuz yaptı. İçteki isimde. altı numaralı Şovni altı yüz otuz yedi, son dört yüzü ise yirmi dört nokta sekiz yaptı.
yedi numaralı Windmain Mustafa Polat'la çalıştı. Sprinti dört yüz metre yirmi altı yaptı. bir numaralı oğlum Faruk sekiz yüzü elli yedi nokta sekiz, son dört yüzü yirmi sekiz nokta beş yaptı. Ankara'da Mehmet Kıyak'la çalıştı. dört numaralı Kılınç Bey sekiz yüzü elli altı nokta üç, son dört yüzü yirmi sekiz yaptı. Ankara'da çalıştı. altı numaralı Güla altı yüz kırk üç nokta iki, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta altı yaptı. Ali Emre Türek'le çalıştı. dokuz numaralı Madenci altı yüz kırk yedi nokta üç, son dört yüzü ise otuz bir nokta sekiz yaptı. Şanlıurfa'da çalıştı. on numaralı Dağ Kaan görüntüde altı yüz kırk dört nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi dokuz nokta yedi yaptı. Tamer Bali ile çalıştı. Adana'da birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan, dördüncü koşuyla birlikte ikinci altılı ganyan başlayacak. Tüm yarış severlere keyifli seyirler ve bol şanslar. Hoşça kalın.
At yarışı nokta com idman pistini sundu.